Arkadaşlar merhaba. Ee, kazanım kavrama testinin on birincisi anlatım bozukluğu konusunun ödevini vermiştik size. Bir defa da birlikte çözelim. Birinci soruda bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sebze meyve ücretlerindeki düşüş tüketiciyi sevindirdi. Bu cümleye baktığımızda arkadaşlar daha önce örneğini verdiğimiz gibi ücret sözcüğü geçici hizmet karşılığında verdiğin paradır. Ama sen bunu bir şey satın alıyorsan eğer bu fiyattır. Yani burada sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Bu yüzden cevabımız B'dir. Bir sözcüğün yerine yanlış anlam verecek şekilde başka sözcük kullanılmasıdır. İkinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Başarılı birçok insan bu okuldan mezun olmuştur. Bunu geçiyorum. Burada bir anlatım bozukluğu yok. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Talihi ve şansı yaver gitti. Talih ve şans eş anlamlı sözcüklerdir. Eş anlamlı sözcükleri e, cümlede beraber kullanmak gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Yani B'de var. Amcamla bir araya gelince karşılıklı dertleşiriz. E, dertleşmek zaten karşılıklı olur. Bu yüzden burada da gereksiz sözcük kullanılmıştır. D seçeneğinde bu yenilgiye rakibini azımsaman neden oldu. Azımsamak bir şeyi az ve yetersiz bulmaktır. Burada rakibini küçümsüyor. Burada da anlatım bozukluğu var arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdakilerin hangisinde bu cümledekiyle aynı türden bir anlatım bozukluğu vardır? Bakalım bu cümlede nasıl bir anlatım bozukluğu var? Bu zeki insanların mutlaka doğru karar vereceklerini sanıyorum. Mutlaka kesinlik bildirir, sanıyorum ise olasılık bildirir. Yani arkadaşlar çelişen sözcükler bir arada kullanılmıştır. Bakalım seçeneklerde ne var? Yurt dışından gelen misafirleri hemen anında tanıdı. Sınav sonuçları hala belli olmadı henüz. Burada gereksiz sözcük var arkadaşlar. Ee, A seçeneğinde de yine gereksiz sözcük vardı. Bu film şüphesiz izleyicinin beğenisini kazanır belki de. Hem şüphesiz diyor hem de belki diyor arkadaşlar. Birinde kesinlik var, birinde olasılık. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır?
Köye ziyarete gittiğimizde dağ bayır demeden gezerdik. Yolumuzun üstündeki köyleri ziyaret eder, köylünün halini hatırını sorardık. Bu samimi ve içten insanların ikramını geri çeviremezdik. Samimi ve içten eş anlamlı sözcüklerdir arkadaşlar. Eş anlamlı sözcükleri bir arada kullandığı için gereksiz sözcük kullanılmıştır. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Evet, beşinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisinde bu cümledekiyle aynı türden bir anlatım bozukluğu vardır? Cümlemizde ünlü şairin konuşma yaptığı salonda birçok şiire hevesli genç var. Birçok şiire mi hevesli gençler yoksa şiire hevesli birçok genç mi var? Arkadaşlar burada sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Ne demesi gerekiyordu? Ünlü şairin konuşma yaptığı salonda şiire hevesli birçok genç vardı. Seçeneklere bakalım. Bu cümledekiyle aynı türden anlatım bozukluğu. Çocuğun yaşı geliştikçe derdi çoğalır derler. Yanlış anlamda sözcük kullanılmış. Önüne çıkan olasılıkları iyi değerlendiriyor. Burada da yanlış anlamda sözcük kullanılmış arkadaşlar. Olanak, olanak demesi gerekiyordu. Memduh Bey'in okulumuza katkılarını hep sineye çektik. Burada sineye çekmek deyimi yanlış anlamda kullanılmış. D seçeneğinde biraz bahçede bekleyince huysuzlanmaya başladılar. Bahçe mi biraz arkadaşlar yoksa bekleme mi biraz? Bahçede biraz bekleyince huysuzlanmaya başladılar demesi gerekiyordu. Burada sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu olmuştur. Altıncı sorumuza geldiğimizde okula aşağı yukarı yedi yıl kadar yürüyerek gitmiştim. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Aşağı yukarı diyor. Bir de yedi yıl kadar. Zaten yedi yıl kadar yine aşağı yukarı tahmini anlamı vermiştir arkadaşlar. Bu yüzden gereksiz sözcük kullanılmıştır deriz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Yeni okula başlayan öğrenciler için uyum eğitimi düzenlendi. Yine sözcük yanlış yerde kullanılmış burada. Okula yeni başlayan demesi gerekirdi. Yazarın büyük beğeni toplayan romanının yedinci baskısı yayımlandı. Ülkemizin doğu kesimlerindeki yağan kar ulaşımı aksattı. Onunla ilk tanıştığımız günü hiçbir zaman unutmayacağım. Arkadaşlar, baktığımızda D seçeneğinde onunla ilk tanıştığımız günü, ikinci tanıştığı günü hatırlıyor mu? Yani arkadaşlar tanışmak zaten bir defa olur. Orada tekrar ilk demeye gerek var mı?
Değil mi arkadaşlar? Bu yüzden D seçeneğinde gereksiz sözcük kullanılmıştır deriz. Zaten tanışma bir defa olur, iki defa, üç defa olmaz. Sekizinci sorumuzda hangisinde deyimin e, yanlış kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var? Deyim yanlışlığını soruyor. Yaptığı sakarlıklar yüzünden dükkan sahibinin gözüne girdi. Sakarlıklar yüzünden göze girmek. Burada arkadaşlar göze girmek e, beğenilmektir. Beğenisini, e, beğenisini kazanmak anlamındadır. Ama yaptığı sakarlıklar yüzünden dükkan sahibinin gözüne giremez, gözünden düşer. Deyim yanlış kullanılmıştır. Dokuzuncu sorumuzda ise hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur diyor. Eminim söylediklerimi eksiksiz bir şekilde yapmış olmalı. Yine arkadaşlar hem eminim hem de yapmış olmalı. Çelişen sözcükler bir arada kullanılmış. Başarılı sanatçı yurt dışında iki yıl öğretim mi görüyor, öğrenim mi? Sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Tarif ettiğin sokağı bulmak bizim için çok zor oldu. Burada bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. D'ye de bakalım. Başarıya olan inancı yüzünden okul birincisi oldu. Başarıya olan inancı sayesinde mi yoksa yüzünden mi? Yanlış anlamda sözcük kullanılmış. onuncu sorumuzda bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ben de buradayım diye yüksek sesle bağırıyor. Etrafındakilere öfkeli gözlerle bakıyordu. Bağırmak zaten yüksek sesle olur arkadaşlar. Yani gereksiz söz kullanılmış. Cevabımız A'dır. A seçeneğimiz. on birde aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Uygun bir zamanda yeniden konuşalım bu konuyu. Teyzem terminaldeymiş, otobüse henüz binmemiş. İnsanlara saygı gösteririm, karşımdaki insanlardan da saygı beklerim. Bu şehre çok yakında bir daha geleceğim yine. Çok yakında bir daha yine. Gereksiz sözcük kullanılmış arkadaşlar gördüğümüz üzere. on ikinci sorumuzda hangisinde bir sözcüğün yerine yanlış anlam verecek şekilde başka bir sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Yani sözcük yanlış anlamda kullanılmış olacak. Bu civarda yaşayanlar her yolda kalan insana, her yolda kalan değil, yolda kalan her insan demesi gerekirdi. Sözcük yanlış yerde kullanılmış A seçeneğinde. Babam aramızda hiç ayrıcalık, ayrıcalık değil, ayrım yapmaz demesi gerekirdi. Yani sözcük yanlış anlamda kullanılmış arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği.
Diğerlerine de bakalım. Sorularımıza çok sakin cevap veriyordu. Eli ayağına dolaşmış gibi bir hali vardı. Eli ayağına dolaşmak telaşlı anlamındadır arkadaşlar. Burada yine deyim cümleye uygun kullanılmadığı için deyim yanlışlığı var. Bu yaz tam yirmi civarında polisiye roman okudum. Hem tam diyor hem civarında çelişen sözcükler vardır. Ama B seçeneği bizim cevabımızdır. Evet arkadaşlar, tekrar bunu çalışıp soru çözmenizi rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.